Havari kavramı özellikle on iki havari için kullanılıyor özel anlamda. Ve havari terimini Hristiyan geleneği Tanrı oğlu İsa'yı gören, doğrudan hani mesajı ondan alan ve onun tarafından görevlendirilen, hatta onun çarmıhta ölmesi sonrası da onun yine görevlendirmesiyle özel anlamda işte Filistin dışındaki bölgelerde de gidip dini yayan kişiler olduğuna inanıyor Hristiyanlar ki bu konuda birçok apokrif kaynak var. Hatta bazı apokrif kaynaklara göre mesela havarilerden örneğin Thomas ta Hindistan'a kadar gitmiştir. İsa Mesih mesajını Hindistan'da yaymıştır örneğin. Bu tarz mesela anlatılar var apokrif kaynaklara baktığımız zaman. Ama Pavlus havariliği iki kategoriye ayırıyor. Diyor ki bir, İsa'nın yaşadığı dönemde o tarihsel olarak yaşayan İsa'ya inanan, onun etrafında yer alan havariler, bir de diyor kendisini ayrı bir kategoriye koyuyor, İsa'nın çarmıh olayından sonra özel olarak seçtiği havari. Ve bu bağlamda Pavlus kendisini çarmıh olayı sonrasında Tanrı oğlu İsa'nın o gökte kendisine göründüğü zaman kendisini özel anlamda seçtiği ve centilelere özellikle görevlendirdiği havari olarak görüyor. Ve bu havarilik anlayışında özel olarak İsa tarafından daha sonra seçilip görevlendirilen havarinin diğerlerinden daha öncelikli ve üstün olduğunu iddia ediyor. Yani dolayısıyla bu aslında on iki havari arasında Pavlus yer almamasına rağmen o on iki havari Pavlus'un kendi ifadesiyle bedenen yaşayan İsa'yı gören havariler. Ama kendisi gökte manevi bir varlık olarak, bir ilah olarak kendisine görülen İsa tarafından seçilen havaridir. Ve dolayısıyla o gökte görülen İsa diğer havarilerden daha üstün olarak kabul ediliyor Pavlus'un kendi düşüncesine göre.